4 senelik iki farklı bölümde üniversite okumuş biri olarak size bu videoda üniversiteden neler beklemeniz, neler beklememeniz gerektiğini ve edindiğim tecrübeleri anlatacağım. O yüzden üniversite okuyorsanız veya amacınız buysa, hedefiniz buysa izlemenizi tavsiye ederim. Ki mezun olduktan sonra sizi neyin beklediğini açıkça görün. Bunu yapmamın nedeni özellikle lisenin son sınıflarına doğru çoğu ailenin ve üniversite okuyacak gençlerin, hatta halihazırda okuyanların üniversiteyi sırat köprüsü gibi görmesi. Yani kesinlikle lise biter bitmez gidilecek, gidilmezse simitçi olunacak gibi bir algı var. Bu algı bütün dünyada kırılmaya başladı arkadaşlar. Türkiye'de de kırılmaya başlaması lazım. Örneğin Apple, Google gibi firmalar üniversite mezunu olma gerekliliğini çoktan kaldırdı. Yani bu firmalarda çalışmanız için üniversite mezunu olmanıza gerek yok. O yüzden özellikle şu anda 20'lerinizdeyseniz zamanınız var arkadaşlar. Sakin olun. Öncelikle çoğumuz üniversiteye sebepsiz gideriz. Yani neden bahsediyorum? 7 yaşına gelince nasıl ilkokula gidiyorsak, liseyi de bitirince üniversiteye gidilir diye bir anlayış vardır. Ve bunu tam olarak neden yaptığımızı çoğumuz sorgulamayız. Hatta çoğumuz okuduğumuz bölümü bile fazla sorgulamayız. Çünkü amacımız mezun olup iyi bir iş bulmaktır, iyi maaşlı bir iş bulmaktır. Ben de bu yüzden üniversiteye gitmiş insanlardan biriyim. Şimdi şunun bir altını çizelim. Üniversite okumak eğer hayattaki amacınız doktorluk, öğretmenlik, avukatlık gibi diploma gerektiren bir meslek edinmek değilse tamamen gereksizdir. Çünkü sadece bu tarz meslekleri yapabilmek için üniversite mezunluğuna ihtiyacınız var. Amacınız işçi olmak değilse, asıl amacınız çok para kazanmaksa ve bunun tek yolunun tırnak içinde mezun olup iyi bir iş bulmak olduğunu düşünüyorsanız üniversite gereksizdir. Şimdi neden gereksiz olduğunu da açıklayacağım. Şimdi amacınız sizin çok para kazanmaksa, futbolcu veya ünlü bir sanatçı vesaire değilseniz tek yolunuz arkadaşlar girişimci olmaktır. Girişimcilik nedir? Para kazanmak için başkalarının işçiliğini yapmayan, kendi işini kuran, yeni fikirler üreten, yeni fırsatlar yaratan ve bu fırsatları paraya çeviren kişidir. Çünkü bir işçi olduğunuzda aylık maaş alırsınız ve patronunuzu zengin edersiniz. Çünkü patronunuz kendi kazandığı miktardan size uygun gördüğü bir ölçüde bir maaş verir. Aylık maaş alan insanların %95'inin de para sıkıntısı vardır. O yüzden ömrünüz boyunca işçi olmak yerine kendi işinizi kurmak, potansiyelinizi sonuna kadar kullanmak istiyorsanız üniversite gereksizdir. Şimdi üniversitede neleri beklediğine gelelim. Üniversitede 4 yılda alacağınız eğitim aslında 2 yıldan daha az sürede verilebilir arkadaşlar.
İlk 2 yılda öğrendiklerinizin çoğunu zaten son yıllarda unutursunuz. Toplamda okuyacağınız 4 yılın çoğu da sınavlara kadar beyninizi ezberle doldurmak, vizeler ve finaller bitince de ezberlediklerinizin çoğunu boşaltıp yeni yılın ezberlerine yer açmakla geçiyor. Ve bu 4 yılı doldurmak için konulmuş çoğu gereksiz ders görürsünüz. Örneğin bir örnek vereyim. Sizce bir İngilizce öğretmenliği öğrencisinin İngilizlerin edebiyat tarihiyle Victorian dönemiyle ne ilgisi olur? Hiçbir alakası olmaz. Çünkü İngilizce öğretmenliği dilin öğretmenliğidir. İngilizlerin tarihi veya edebiyatını öğretmez. Ancak ne yazık ki çoğu üniversite bölümlerinde tamamen boşluk doldurmak için konmuş, mesleğinize hiçbir katkısı olmayacak böyle birçok ders vardır. Ve bu derslerin tamamı bahsettiğimiz gibi bu 4 uzun yılı doldurabilmek için konmuştur. Üniversitede mesleki alandaki eğitimler bile sizi hayat şartlarına hazırlamaz. Üniversitede örneğin işletme bölümünde iş kurma eğitimini hayatında hiç iş kurmamış, kendisi bir işçi olan, aylık maaşını alarak çalışan, konunun sadece teorisini bilen bir öğretmenden alırsınız. Kendi işini kurmamış birinden, bir işçiden iş kurma eğitimi almak ne kadar mantıklı onu ben size bırakıyorum. Eğitiminiz sonrası da mezun olduktan sonra da sudan çıkmış balık gibi iş hayatına atılırsınız. Ve hayat üniversitede anlatıldığı gibi olmaz ve teoride öğrendiklerinizle pratik çok farklıdır. Bu örneğin işletme öğrencisini işletme mezununun yanına 4 yıldır da sahada olan, iş kuran, tecrübe edinen, öğrenen birini koyalım. Sizce hangisi daha ileri seviyede? Cevabını elbette biliyoruz. Üniversitelerde öğretilen çoğu bilgi eskidir. Arkadaşlar, üniversitelerdeki müfredat, kullanılan kitaplar en az 10 yıllıktır. Ve bunlar günümüzün dinamik dünyasına ayak uyduramazlar. Tabii ki bir fizik veya matematik kitabından bahsetmiyorum. Bunlar dinamik olmadığı için 50 yıllık olsalar da fark etmez. Ancak fark ettiğiniz gibi dinamik bilgilerden, mezuniyetten sonra dışarıda işinize yarayacak şeylerden bahsediyoruz. Yani bir mucize olup müfredatınız tamamen yenilense bile 4 yılın sonunda tüm bu öğrendikleriniz artık neredeyse eskimiştir. Zaten bu yüzden siz de çoğu üniversite okumuş cahili, üniversite okuyup kendini geliştirememiş cahili görürsünüz. Dünya bir yıldan diğer yıla değişirken siz önünüzdeki 4 yıl için yazılmış ve hiçbir değişime uğramayacak bu müfredatın sınav maratonunu koşarsınız. Hem de 10 yıl önce yazılmış kitaplara hatim ederek. Üniversite çok büyük bir zaman ve para masrafıdır. Burası çok önemli arkadaşlar. Üniversiteye başladığınızda muhtemelen burs kredi başvurunuzu yaparsınız. Tabiri caizse açlıktan ölmüyorsanız devlet size burs vermez. Geri ödemek zorunda kalacağınız bir kredi verir. 2018 yılında aylık 470 TL olan bu kredi, üniversite bitiminde sizi 22.560 TL'lik bir borçla bırakır. Şimdi çok iyimser bir hesap yapalım ve bu aylık 470 liranın kira, elektrik, su, ısınma, yiyecek masraflarınızın tamamını 4 yıllığına karşıladığını varsayalım. Aşırı iyimser bir hesap olduğunu da farkındayım. Buna ek olarak yaptığınız kitap, kalem, yol, giyim kuşam, iletişim, internet, en ucuzundan eğlence gibi masrafların hepsini eklediğimizde 4 yılda en az ama en az 50.000 TL gibi bir rakam harcamış olursunuz.
Tabii ki bunlar en düşük kalemden yaptığımız hesaplar ve hazırlık okumadığınızı varsaydık. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2016 verilerine göre üniversite okuyan öğrencilerin aylık ortalama masrafı 2000 TL. Bu da 4 yıl içinde 70.000 TL ediyor. Günümüzdeki enflasyon ve fiyat artışları nedeniyle bu rakam daha da yüksek ama şimdilik bunu bir kenara koyalım. Yani toplamda yaptığınız gerçekçi harcama 4 yıllık bir zaman. Burada hayatınızdan 4 yılda buraya yatırdığınızı unutmayın. Tabii hazırlık okursanız, derslerinizi tam veremeyip üniversiteyi 1 yıl uzatırsanız bu 5 yıla 6 yıla çıkar. Hazırlık okumadınız ve derslerinizi tam verdiniz diyelim. Yani yine en iyimser hesaptan gidelim. 4 yıllık bir zaman ve 70.000 TL. Elde ettiğiniz ne? Bir mezunluk. Öğrendiğiniz ne? En az yarısı ya unutacağınız ya da hiçbir şekilde işinize yaramayacak gereksiz bilgi. Diğer yarısı ise üniversite okuma zorunluluğu olmayan, gayet kolay öğrenilebilecek bilgiler. Ve henüz yüksek lisans, doktora gibi eğitimlere değinmedik ve özel üniversite ücretlerini, ikinci öğretim okuyorsanız onların harçlarını hesaba katmadık. Ve tüm bu yolu kat ettiğiniz zaman bile yalnızca lisans eğitimi bitirdiniz. Yani 4 yıllık üniversite mezununun en düşük seviyesindesiniz. Doktoranız yok, yüksek lisans eğitiminiz yok. Yani diyelim ki öğretmensiniz, ancak ilkokulda veya lisede öğretmenlik yapabilirsiniz. Şimdi bir dakika duralım ve düşünelim. En iyimser hesapla harcayacağımız 4 yıl zaman ve 70.000 TL gibi parayla neler yapabilirsiniz? 4 yıl içinde neler öğrenebilirsiniz? Kendinizi ne kadar geliştirebilirsiniz? Ve özellikle üniversiteye gitme amacınız işçi olmak değil, çok para kazanmaksa ve finansal özgürlük ise. Üniversite tıkladığınız her kapıyı açabilen sihirli bir anahtar değildir. Şimdi önce bunu bir düşünmeniz lazım. Sizin mezun olduğunuz bölümden mezun olan binlerce ve binlerce kişi var. Yani ortada mezun bolluğu var. Diplomanızı alırsınız ve sudan çıkmış balık gibi gerçek hayata atılırsınız. Aldığınız eğitimi gerçek şartlarda hiç uygulamamışsınızdır. Ama iş dünyası sizden tecrübe ister. Sizin ise tecrübeniz doğal olarak sıfırdır. O yüzden neredeyse üniversite okuduğunuz süre kadar daha gerçek hayatta işlerin nasıl yürüdüğünü öğrenmek zorunda kalırsınız ve tecrübe kazanmak zorunda kalırsınız. Çünkü yeni mezun olmuş ve sıfır tecrübeli biri iş dünyası için genellikle kullanışsızdır ve bu yüzden de işe alımlarda tecrübe istenir. Peki ne yapmalı? Tabii ki üniversite tamamen gereksizdir demiyorum. Hatta üniversiteye gitmeyin de demiyorum. Ama günümüzdeki gibi çoğu kişinin yaptığı gibi at gözlüğüyle sadece üniversite, üniversite olmazsa olmaz bu sihirli bir anahtar şeklinde bakarsanız ve tüm odak noktanız kendinizi hiçbir alanda geliştirmeden sadece üniversitede iyi not almak, iyi ezber tutmak olursa fırsatlar sağınızdan ve solunuzdan geçer gider. Şunu kesinlikle unutmayın. Üniversitenin öğretebilip de kendi başınıza öğrenemeyeceğiniz hiçbir ama hiçbir bilgi çeşidi yoktur.
Üniversitede öğretilen şeyler üniversitelerin aidiyetinde algısı hepimizde var ve bu doğru değil. Aksine çok daha kapsamlı ve güncel bilgileri kendiniz öğrenebilirsiniz. Peki nereden? Çok basit, internetten. İnternet üniversiteleri ve kütüphaneleri gereksiz kılmıştır. Eğer şu anda 20'li yaşlardaysanız veya daha da gençseniz, üniversite okuduğunuz süre içinde ya da üniversite okumadan önce kendinize birkaç yıllık süre tanıyın. Zamanınız var, sakin olun. Bu süre zarfında kendinizi iyi tanıyın. Ne yapmak istediğinizi açık olarak belirleyin. Hangi bölümü okuyacaksanız sonucunda sizi neyin beklediğini kesin olarak öğrenin. Yani üniversite treni beni tam da istediğim yere götürecek diye kesinlikle düşünmeyin. Eğer işçi olmak istemiyorsanız her sene on binlerce üniversite mezunundan biri olmak yerine kendi işinizi kurmayı deneyebilirsiniz. Üniversiteyi her zaman okuyup bitirebilirsiniz. Ancak her zaman 20 yaşındaki kadar sorumluluklarınızın az olduğu, aklınızdaki her şeyi deneyebileceğiniz bir dönem olmaz. Ve bu sorumluluklar başladığı zaman aklınızdaki fikirleri deneyemezsiniz, yapmak istediğiniz şeyleri yapamazsınız ve bu fikirleri hayata geçiremezsiniz. Üniversiteden mezun olup uzun bir işçilik hayatınızın sonunda, yaşlandığınızda, emekli olduğunuzda geriye bakıp keşke deneseydim dememek için kendinize fırsat tanıyın. Sahip olduğunuz enerjinizin ve zamanınızın hakkını verin.